Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerimiz, bugünkü paylaşımımızın konusu Nisan ayının başında dikmiş olduğumuz kışlık soğanların ilk kazımı. Görmüş olduğunuz gibi soğanlarımız sırasının üzerine çok güzel bir şekilde çıktı. Yalnız diplerinde ve yanlarında yabani otlar da çıkmış oldu. Bu yabani otları kazmamız lazım. Şayet kazmazsak otlar soğandan daha önce büyür ve soğanımızı kapatır. Soğanımızın büyümesini engeller. Biz soğanımızı iki sıra halinde dikmiştik. Her bir soğanın arası 10-15 santim genişliğinde ve iki sıra halinde diktik. Daha sonra sulama aşamasına geçtiğimizde bunların damlama borularını çekeceğim. Gördüğünüz gibi otlar diplerinde bayağı büyümüş. Onun için kazma ve eğdi yardımıyla bu soğanlarımızın arasını ve kenarlarını kazacağız. İlk kazım işlemini yaptıktan sonra biraz daha soğanlarımız büyür ve daha sonra damlama borularını çekip sulanacak zamana geldiğinde ilk sulama işlemini yapacağız. Şimdi bir keser yardımıyla kazım işlemine başlayacağım. Kazım işlemini keser veya eğdi ile yapabilirsiniz. Benim tercihim keserden yana. Çünkü keser biraz daha ağır olduğu için daha kuvvetli bir şekilde toprağı kazıyor. Bu kazım işlemini gerçekleştirirken bazı dikkat edeceğimiz önemli hususlar var. Bunların birincisi, otlarımız soğanlarımızın hemen dibinde bitmiş. Bunu eğdiyle veya keserle kazarsak soğanlarımızı kestirme ihtimalimiz bayağı yüksek. Onun için ilk evvela elimizle o kenarlarındaki otları temizleyeceğiz. Gördüğünüz gibi elimle şu anda kenarındaki yakın otları elimle temizliyorum. Ve temizledikten sonra tekrar keserle kazım işlemini gerçekleştiriyorum. Soğanları ne kadar sık kazarsak o kadar otunu önlemiş oluruz ve o kadar da kaliteli soğanlar yetiştiririz. Soğanlarımız gayet iri ve güzel, şekli düzgün şekilde olur.
Gördüğünüz gibi kazdıktan sonra elimle tekrar düzeltiyorum. Elimle düzeltmemdeki amaç keserin ezmediği ve ince küçük otların saçaklarının kesilmediği küçük otlar oluyor. Bunları da elimiz yardımıyla toprağımızı inceltirken o otların da saçaklarının topraktan temasını kesmiş oluyoruz. Kazarken eğdimizin ağzına gelen ufak taşlar var. Onları da elimizle toplayıp bir dahaki sefere daha kolay kazmamızı sağlıyoruz. O ince taşları toplayıp tarlamızdan dışarı atıyoruz. Yine keserin yan tarafıyla inceltme işlemini yapıyoruz ki ince otların kesilmesini ve kazılmasını sağlıyoruz. Şayet inceltmezsek bu otların kökü kesilmiş olmaz ve çok kısa bir sürede tekrar stillenir ve soğanımızın büyümesini engeller. Soğanlarımızı biz dikerken gayet geniş ve seyrek diktik. Bundaki amaç kazım işleminin kolay olması. Şayet sık dikmiş olsaydık elimizde gördüğünüz keser soğanlarımızın arasında kazarken işlemezdi. Ve soğanlarımızı kazarken büyük bir ihtimal kestirirdik. Ama şu anda gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde kazım işlemini gerçekleştiriyorum. Kazdıktan sonra da elimle yine gördüğünüz gibi inceltme işlemini yapıyorum. Bu inceltme işlemini yaptığımızda ikinci kazımında daha kolay bir şekilde kazmamıza yardımcı olur. Soğanlarımızda iki türlü ot çıkmış. Birincisi sarmaşık, ikincisi de normal yabani ot. Yabani otlar çok çabuk bir şekilde kazılıyor. Ot fazla köklü olmuyor. Fakat sarmaşık dediğimiz ot bayağı zor kazılıyor. Kazdığımızda da yine toprak altında kalan kısım tekrar kısa zamanda çillenip toprak yüzeyine çıkıyor. Onun için sık sık kazma işlemini gerçekleştireceğiz ki sarmaşık otu soğanımızı kapatmasın ve soğanımızın büyümesini engellemesin. Otun durumuna göre hemen hemen yaklaşık 15 günde bir kazım işlemini gerçekleştireceğiz. O zamana da soğanlarımız daha büyümüş ve kalınlaşmış olur. Bu soğanlarımızı kazarken görmüş olduğunuz gibi hiç soğanların ortasına basmıyorum.
Hep kenardan kazmaya çalışıyorum. Şayet ortasına basacak olursak arası sertleşmiş olur ve soğanlarımızı ikinci kazımında zor kazarız. Onun için hep kenardan kenardan kazmaya dikkat ediyorum. Aralarına basmadığım için görüyorsunuz kazım işlemi gayet kolay. Çok çabuk kazılıyor. Toprak gayet yumuşak ve bizi kazarken yormuyor. Soğanda ilk kazım işlemi gerçekten çok önemli. Çünkü soğanlarımız yeni yeni saçak salıyor ve toprağa tutunmaya çalışıyor. Elimizdeki eğdi veya çapayı soğanlarımıza yakın bir şekilde kazmaya çalışırsak soğanlarımız kökünden çıkıyor. Onun için gayet soğanlara yanaştırmadan kazım işlemini gerçekleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi yakın olan otları yine elimle temizliyorum. Elimle temizledikten sonra tekrar eğdiyle kazım işlemini yapıyorum. Soğanlarımızın iki taraflı kazım işlemini gerçekleştirmiş olduk. Şimdi büyük çapa yardımıyla arasını, yani basmış olduğum yeri de büyük çapayla çapalayacağız. Bunu çapalarken biraz daha kolay olur. Çünkü çapamızın ağzı geniş ve daha büyük yer çapalıyor. Gördüğünüz gibi toprağı böyle derin derin kazıyor. Yine soğanlarımızın arasını kazarken incelttiğim gibi bu ortasını da çapanın yan tarafıyla inceltiyorum. Aralarında biten otları da böylelikle bitmesini engelliyorum. Bu görmüş olduğunuz çapa daha derin kazıyor. Çünkü burayı kazarken çiğnemiştim. Çiğnediğim için de sertleşiyor. Onun için hem bu geniş ağızlı çapayla çapalıyoruz. Bu çapamızın bir özelliği de sapının uzun olması. Bu kazım işlemini de ayakta kolaylıkla gerçekleştiriyoruz. Normal soğanlarımızın arasını kazarken küçük eğdi veya keseri kullandık. Onu oturarak yapıyoruz. O zaman biraz zor oluyor kazım işlemi. Ama bu çapayla ayakta kolaylıkla çapalayıp kazmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi kazım işlemini bitirdim. Soğanlarımız şu anda yabani otlardan kurtuldu.
Şimdi soğanlarımızın büyümesini ve sulama aşamasına gelmesini bekleyeceğiz. Şayet sulamadan önce yine otlanmış olursa dediğim gibi tekrar kazım işlemini yapacağız. Şu anda hem arasını hem de soğanlarımızın ortasını kazmış oldum. İki sıra halinde dikmiş olduğumuz soğanlarımızın arası yaklaşık 80 santim. Arasını bu gördüğünüz çapayla kazıyorum. Soğanlarımızın kendini de bu gördüğünüz ediyle kazma işlemini gerçekleştirdim. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.